Bugün Ayaz'la birlikte bu kamyon dolusu arabaların hepsini buranın içine boşaltacağız. Değil mi Ayaz? Şimdi Ayaz'a verelim. Ayaz dur, ben sana vereceğim. Şimdi burada bir tane yeşil arabamız var. Ayaz al bakalım, at içine. At içine. Aferin. Burada bir tane mavi arabamız var. Bunu da at içine bakalım. Hadi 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 hadi. Aferin. Dur ben vereceğim Ayaz'a. Bir tane yeşil arabamız var. Bunu da at bakalım içine. Hop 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 hop. Aferin. Bir tane mavi arabamız var. At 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 at. Aa, atamadı Ayaz. Aferin. Dur bir tane sarı arabamız var. Aferin. Bekle. Bakalım. Ben Ayaz'a vereceğim. Bir tane trenimiz var. At bakalım. Aferin. Ay kapağı kapandı. Bir tane mor arabamız var. At bakalım. Aferin. Bekle. Bir tane kırmızı arabamız var. Kırmızı arabaya bakacağız Ayaz. Bekle. Kırmızı arabamız var. Bunu da at bakalım bu kırmızı arabayı. Bakalım. İçinde bir tane polis arabası. At bakalım polis arabasını. Hadi gol yap içine. Tam mavi arabayı mı atalım? Mavi araba. Onu da attık. Bakalım. Spor araba. Bekle. Bekle. Bir tane polis arabası. Onu da at bakalım Ayaz. Hadi gol yap. Turuncu arabaya bakmadık ama Ayaz. Turuncu arabası var Ayaz'ın. Evet. Bir tane turuncu araba. Ayaz bakalım onlara. Öyle atacağız, atalım. Bak. Bir tane turuncu arabamız. Bir tane mavi arabamız. Aa, burada da arabalar var. Ayaz bu turuncu arabayı atmayı unutmuşuz. Aa, bakın bu arabanın sarısı da var. İki tane arabamız var. Biri sarı, biri turuncu. Evet, Ayaz'ın arabaları bunlar. Onu da at bakalım. Atıyoruz, atıyoruz, atıyoruz. At. Aa, burada bir tane mor araba kalmış. Mor araba alır ama bunu da at bakalım içine. Aferin. Durun Ayaz'a bir tane daha verelim. Bir tane kırmızı araba. Bunu da at bakalım. Oo, kapağı kapanmıyor artık Ayaz. Bence bu kadar yeterli. Başka Ayaz'a araba verelim mi? Ayaz'a bir tane gemi verelim mi? Ayaz bu gemiyi de at bakalım. Uuu, Ayaz dökülüyorlar, sığmıyorlar artık. Ayaz. Ayaz bak bir tane de kırmızı araba verelim Ayaz'a. Ama yeter bu kadar, sığmıyorlar bak. Daha araba verirsek sığmazlar. En sonda da bir tane helikopter verelim. Al helikopteri de koy bakalım. Uuu, Ayaz artık sığmıyor arabaları. Sığmadı mı? Hadi koy, yeniden koy bakalım sığar mı? Koy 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 koy. Aferin. Bay bay yap bakalım. Bay bay.